Bugün A Y T MAT konusunda yardımcı olmak için Enes'le beraberiz. Enes hoş geldin.
Abi hoş buldum.
Enes'in de e, kendi kanalına ve Instagram adresini şurada bir yerlerden ulaşabilirsiniz bu arada.
Burada bir yerde Akademinho.
Aynen. Enes bize bugün A Y T MAT konusunda yardımcı olacak abi.
Evet, bugün A Y T MAT konu.
Kendini tanıt abi sen.
Ben Enes Muhammed Alakuş, Türkiye Y K S sayısal e, doksan dokuzuncusuyum. Koç Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliğinde okuyorum.
Evet.
Aynı okuldayız abi zaten.
Aynı okuldayız. Yan odadayız.
Biliyorsun. E, Mersinliyim. Çapa Fen Lisesi'nde mezun oldum.
Hı hı.
Abi benden bu şekilde.
Abi, evet bugün Enes bize A Y T Mat'ta kaç kaç yaptın abi sen?
Abi ben otuz dokuza bir yaptım.
Abi otuz dokuza bir yapmış. Bir...
Oha, bravo.
Oha. Evet, iki bin yirmi dörtte otuz dokuza bir. Bu, bugün bunu nasıl yaptığını anlatacak abi bize kısaca. Abi sen A Y T MAT serüveninden bir kısaca bahseder misin?
Evet, bugün biraz inceleyeceğiz. Abi hemen anlatayım sana. Benim A Y T matematiğim on birinci sınıfta fena değildi ama şöyle bir eksiğim vardı.
Hı hı.
Ben okulda öğrenemiyordum abi.
Hı hı.
Mesela sen okulda öğrenebiliyor muydun matematiği?
Yok abi, ben de kendim çalışıyordum her zaman.
Aynen. Ben okulda çok öğrenemiyordum. Dershaneye de gitmiyordum o dönem.
Hı hı.
on ikinci sınıfta başladım dershaneye.
Hı hı.
Benim bir arkadaşım vardı. Akran öğrenmesine ben burada çok inanırım. Ben arkadaşım tüm konuları tek tek anlatıyordu. Trigonometri, analitik, fonksiyonlar, başka aynen on bir konularını.
Hı hı. on birde mi bu?
Ben yapamıyordum. Okulda öğrenemiyordum. Arkadaşım gelip bana anlatıyordu. O şekilde hallediyordum.
Hı hı.
Ama çok da olmuyordu zaten. Yani arkadaşlar ne kadar öğreneceksin?
Hı.
Biraz test mes çözüyordum. on birinci sınıf zaten A Y T anlamında biraz kötü geçti. on bire çok bir temel atamadım.
Hı hı.
Yazın da ekstra bir çalışma yapmadım çok. Yazın genelde T Y T halletmeye başladım.
Yazın anladım.
on ikiye bir girdim abi. Dedim ki ben bu yıl bu işi halledeceğim. Benim yüksek bir hedefim var.
Halledeceğim.
Derece yapmak istiyorum. A Y T matematiği benim patlatmam lazım dedim.
Peki şuradan başlayayım. on birde on bir konularını tamamen hallettim yoksa on ikide sıfırdan aldım mesela?
Halledemedim ama sıfır da değildi şimdi.
Ha.
Yani her konuyu bir miktar biliyorum ama iyi değilim.
Fikrim var ama fullleyemem.
E, her
Aynen öyle.
Ha.
konuda yüzde yetmişsin, yüzde otuz eksiğin var.
Ha.
Evet, yüzde otuz eksim var.
Ve sınavdaki zor sorular o yüzde otuzdan geliyor zaten.
Aynen öyle. Zor
Evet evet.
Ha.
soru gelince kaçırıyorum.
O çok kötü ya.
Anladım. Evet evet. Ya iyi misin kötü
Evet.
Şey çünkü neye çalışacağını bilmiyorsun.
müsün anlayamıyorsun çünkü. Evet.
Hepsini biliyorsun ama hepsinden yanlış da yapıyorsun.
Evet. Ve çünkü o ortalama bir soru çıkıyor, yapıyorsun.
Hepsi aynen öyle.
Ve hepsini en baştan alman gerekiyor.
Bildiğini sanıyorsun. Evet.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Evet.
Tamamlamak için.
Ben de dedim ki on ikiye geçeceğim abi. on iki konularını iyi öğreneceğim ve bulduğum tüm boşluklarda, ara tatillerde, ekstra günlerde eksik kalan A Y T konularımı halledeceğim diye kendime söz verdim.
Hı hı. Hı hı.
O şekilde başladım. Logaritmaya girdim abi.
Hı hı.
Aldım önüme bir fasikül. Tak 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 çözdüm. Logaritmayı tam bitirdim.
Abi sen ha, tak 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 ilerledin de kimden dinleyerek yaptın bunu? Okuldan mı, YouTube'dan mı, kendi çalışarak ne yaptın?
Abi okulda yine ben çok anlamıyordum. Hocam aynı zaten.
Hı hı.
Okuldaki hocamla çok aramız iyi değildi benim maalesef.
Aa.
Ben YouTube'dan çalışıyordum. Eyüp Bey diye bir kanal var. Bilir misiniz
Allah Allah.
Hiç de bilinmez biliyor musun bak, hiç de bilinmez ha.
bilmem. <laughs> Abi efsane bir kanal. Eyüp Bey'den izliyordum abi tek tek.
Efsane bir kanal var.
Önce şeyleri var onun. Düşük seviye şeyleri var.
Hı hı. Hı hı.
Gelişiyorum olması lazım. Gelişiyorum konularını izledim ben. Tek tek izledim abi. Sonra açtım önüme fasikülü. Yayın verebilir miyim?
Ver abi.
Tamam. Ee, yayın veriyorum. <laughs> Acilin fasikülünü bitirdim. Ondan sonra bir tür apoteminin fasiküllerini bitirdim.
Ha.
Tüm konuları tek tek çözdüm.
Hı hı.
İkişer fasikül yaptım. Daha sonra da en zor kaynak üç D'yi aldım. Tak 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 çözdüm. Ben konuları bu şekilde hallettim.
Tak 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 çözdün.
on birinci sınıftan kalan konuları da dediğim gibi tatillerde izliyordum.
Evet.
Ara ara izliyordum. Onları da sürekli çözdüm ve sonrasını denemeye bıraktım.
Hı hı.
Ekstra şey yapmadım. Ben bir kaynak alayım bitireyim demedim. Bir kaynak aldım. üç dört beşin A Y T matematik kitabını aldım.
Evet.
Eski konuları tek tek çözdüm. Tekrar ettim. Ve Eyüp Bey'den de artık şeyleri izlemeye başladım. Bir soru bir yorum.
Hı hı.
Ya da ilk bin serisi vardı, onları biliyorsundur.
İlk bin serisi aynen.
Onları halledip halletmeye çalıştım. O şekilde geçti diyebilirim yani.
Abi mesela ne kadar sürdü?
Halletmem mi?
Aynen A Y T mat hani şey on ikinin başından atıyorum integrali ne zaman bitirdin sen?
Hı hı. Şöyle diyeyim, az önce dediğim gibi on ikinin başında bir yandan on bir yükü vardı, bir yandan da on iki konularını öğreniyordum. Hızlı hızlı ilerletmem gerekiyordu ve A Y T matematiğe çok öncelik verdim ben.
Hı hı.
Sürekli çalıştım. Ben yaklaşık Şubat gibi integral de dahil her şeyi bitirmiştim.
Hı, aslında çok da erken bir şey tarih değil zaten.
Evet, öyle acayip erken değil mesela, Aralık falan değil.
Aynen.
Tam kıvamında bir tarih olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Şubat'ta bitirdim ben, sonrasını denemeye bıraktım.
Mesela ben Aralık gibi bitirmiştim ama eşit ağırlık olduğum için hani şey benim A Y T fen gibi bir kısmım yoktu.
Ha, evet, diğer kısım nispeten daha rahat.
Evet ben hani evet ya çok daha rahat. Senin üç üç <laughs> ay boyunca bir linç geliyor mu buradan abi acaba? Kesin geliyor.
Kesin geliyor bu arada. Bence bunu koyma. <laughs> Eşit ağırlık tayfa.
<laughs> Bir şey olmaz.
Bir de senin kitlen de eşit ağırlık.
Aa, ya bir şey olmaz abi.
Sen kendi kitlene sövdüğün gibi bir şey oldu.
Bir şey olmaz.
Sikerler.
Hayır ama öyle bak şimdi üç ay boyunca çok rahat bir şekilde A Y T mat çalışabiliyorsun sadece. Hiç sosyal düşünmeden.
Hı hı.
Sen so- Fene Ocak'ta başlasaydın çok gerilirdin muhtemelen.
Evet evet. Önce A Y T matematik halledip sonra fene başlasam çok gerilirdim.
Evet.
Bir yandan da onu yürütmeye çalışıyordum.
Evet.
Zordu ya. Çok çalışarak üstesinden geldim ben, öyle diyeyim.
Aa, mesela peki kitap öneri olarak hani bu herkesin çözmediği bir iki kitap çözdün mü hiç böyle bilinmeyen? Belki.
Bilinmeyen bir tane kitap çözdüm. Kimsenin bilmediği. Ya diyeceksiniz bu kitap ne? Bunu kimseden duymadık ama kitap çok güzel.
Hı.
İstiyorsan vereyim onu.
Allah Allah. Ver abi.
Hızlı Kalem Yayınları'nın A Y T Matematik.
<laughs> Abi kitap öner. Bize kitap öner.
Abi hemen kitap öneriyorum. Bence üç dört beşin A Y T matematik kaynağı çok güzel. Aynı zamanda üç D'yi bir tık daha üstüne koyuyorum zorluk anlamında.
Güzel. Güzel.
Onu da kesinlikle çözsünler.
Üçte soruları bayağı güzel ya.
Baya güzel. Çok kaliteli.
Kırmızı soruları falan bayağı adama göre.
Aynen. Kırmızı soruların çok geliştirdiğini düşünüyorum.
Evet.
Bir de üç D bence diğer yayınlara göre grafiklere daha fazla önem veriyor. Grafik sorularına.
O evet evet evet.
Ve ben A Y T matematikte her zaman diyorum, grafikleri iyi bilmek, iyi anlamak ve soruları grafik üzerinden çözmek çok şey kazandırır. O yüzden üç D'nin sorularına yüklenin.
Doğru abi.
Ufak da bir araya gireyim. Niş bir kaynak vereceğim.
Gel abi.
Hızlı Kalem Yayınları'nın A Y T matematik kitabı var. Çok güzel. <laughs> Kalem. Kitap.
İş. Oğlum Eyüp Boncuk mu yazıyor burada?
Eyüp Osmanoğlu.
Eyüp, o, ya, oğlum babam mı hakikaten lan bak.
Ha.
Hayır. Dershane hocam.
Ya. <laughs>
<laughs>
<laughs> Buradan da Beşiktaş'a gidelim.
Ya.
Yok keseriz.
Hocam mı yazdı kitabı?
He hocam yazdı aynen.
Onu söylesene başta. <laughs>
Harbiden yani biz de diyoruz ne yaptın, kitapçıya girip random kitap aldın çıktın mı ne oldu?
Yok yok. Dershane hocam yazmıştı bu kitabı.
Ha.
Bu kaynağı öneriyorum. Cidden güzel. Bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz ama bundan ziyade abi üç dört beş ve üç D çok iyi.
İyiymiş.
Onları çözebilirsiniz.
Ben de belki kitap önerilen gireyim. Sarmal mesela üç dört beş ile üçlerin biraz arasında bence zorluk
Evet.
Sarmal bilgi sarmal mı?
olarak. Aynen. Bilgi Sarmal biraz ortasında.
Evet. Orta ayar bir yayın.
Mesela orijinal biraz daha üstte ama sarıldığı kadar zor değil orijinal mesela bence.
Hmm.
Orijinal T Y T Mat'ta biraz korkutucu.
Ben orijinal çözmediğim için bilmiyorum maalesef.
Ben şey yaptım.
A Y T'si mi?
Çözmedim.
Ben bu arada giriyorum, sıkıntı olur mu?
Kafana göre.
Tamam.
Orijinal şey biraz bak göz korkutuyordu. T Y T Mat'ta biraz zordu çünkü diğerlerine göre. A Y T Mat'ta hiç öyle değil mesela.
Evet.
Ve Barış falan bayağı iyi. Barış'ta ben kafayı yiyordum.
Hı hı.
Barış'ta ben hani Barış'ta sürünüyordum
Barış çok zordu ya.
Barış ya,
ben.
Abi denemeler çok zordu ya.
Barış gereksiz zor bence ya.
Abi sürünüyordum Barış'ta ben.
Saçma zor Barış.
Evet.
Barış'ta sürünüyordum, sonra şey oldu mesela.
Ya yalan yok, ben Barış'ı önermem.
Ben
Çünkü gereksiz zor.
Ben şöyle diyeyim. Çok vaktiniz varsa çözün.
Ama Barış yerine Eyüp Bey çok daha iyi. Ben Eyüp Bey'i şeyde çözdüm.
Gerek yok bence.
Son, en son ne zaman? Mayıs'ta falan çözdüm ben Eyüp Bey'i.
Hı hı.
Bayağı iyiydi.
Evet.
Ve üç hafta falan çözdüm. üç hafta verdim kitaba.
Tam kıvamında.
Çok iyi kitap. Bayağı ve bence Barış'tan zor soruları da var bu arada.
Vardır vardır evet.
Ama şey değil. Sınavdan çok uçuk değil.
Barış evet sınav sisteminden biraz çıkıp biraz
Evet.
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 uçuk sorular soruyor. Hoş değil.
Evet, biraz fantastik soruları var. Ap Apotemi çözdün değil mi?
Aynen. Abi Apotemi çözdüm. Apotemi'yi kesinlikle öneriyorum.
Apotemi kesin öneriyorum.
Apotemi türev kutsal bir kitap abi.
Onları çözdün mü?
Oo.
Limit türev integral
Ben
Limit türev integrali
fasiküllerini.
hepsini çözdüm.
çözdüm. L T'yi ben
Sen de mi çözdün?
Hepsini çözdüm manyak.
Apotemi'den bitirdim. Çok güzel.
Bayağı iyiydi.
Herkese tavsiye ederim. Kutsal kitap gibi bir şey sayısalcıların.
Trigonometrisiyle ben bir hafta boyunca sadece onu çözdüm. Ve bir haftada bitirdim kitabı.
Abi çok kaliteli.
Ben benimsedim kitabı artık.
Değil mi?
Evet bizim Evet evet bizim Emir var ya bilgisayarda.
<laughs> Her gün görmeden rahat edemiyorsun.
Emir şey böyle. Ben onun arka sırasında oturuyordum. Emir beni sadece şey, Apotemi trigonometriyle birlikte görüyordu.
Oha.
Başka türlü yoktum ben. Hiçbir şey çözmedim ve benim, benimsedim kitabı artık.
Vay be.
Denemede önerelim.
Ah peki denemeye ne zaman başladın?
Abi şöyle okulun ya da dershanemin yaptığı standart T Y T, A Y T denemelerin dışında ben Mart'tan sonra günlük haftada bir ya da iki e, branş denemesi de çözdüm. Sürekli çözdüm.
Neler, neler önerirsin abi bize?
Abi ne öneririm? Bu arada rasyonel yayınlar var. Son dönemde çıktı.
Bildim abi.
Duydunuz mu bilmiyorum.
Aynen güzel.
Çok güzel.
Güzel.
Bilgi sarmal çözülsün. Çok güzel.
Bunu ben de diyecektim. Bilgi Sarmal'ın A Y T Mat denemeleri çok iyi.
Bayağı iyi.
Evet iyi. Ben de ben de
Aşırı iyi.
Ay, aynen.
çözdüm birazını. Ben de çözdüm biraz, güzeldi.
Kitabı cidden güzel ama denemelerinde cidden Nirvana yakalamışlar. Çok güzel. Bilgi sarmal çözün.
Hı hı.
Rasyonel dedik. üç dört beş üç D ile çözebilirsiniz. Onlar da çok kaliteli.
Ya en bilinenler hepsini çöz zaten.
Aynen. Bu dört kaynak bence yeter zaten. Hepsinde on iki on beşer tane deneme var.
Güzel. Mesela ben çok az çözdüm. Ben benim birazcık şeyim pişmanlığımı mesela ben çok az A Y T mat denemesi çözdüm.
Hı hı.
Çünkü vaktim yoktu birazcık. Ve üşeniyordum biraz.
Evet.
Arada kaynıyordu. Sonra bıraktım ve mesela bu şey anlamda birazcık şey nasıl desem. A Y T Mat'ta soru bankası çözerken hep aynı konuyu çözüyorsun. Denemede bir anda karşına farklı konu- konular çıkıyor ve bununla birleşimi çıkıyor. Mesela atıyorum türev çözüyorsun. Sadece türev soruyor adam sana. Ama sınavda belki türevle atıyorum integralin garip bir şeyini soruyor sana. Birleşim, birleşimini soruyor. Orada bunları patlamamak için denemeleri iyi çözmek lazım.
Evet. E, branş denemesini e, son zamanlara doğru üçe çıkabilir de Mart'tan sonra, Şubat'tan sonra bir iki tane mutlaka çözün.
Haftada bence iki üç tane çözülmesi lazım. Mart'tan sonra falan. Evet.
Haftada bir. Bir görün ve abi süre tutsunlar.
Evet, haftada bir iki tane.
Süre tutmak çok önemli.
Bence tutmasın. Aa bence tutmayı.
Tutsunlar ya.
Kanka bence tutmasınlar. Şey çünkü A Y T'de bence süre ya özellikle de eşit
Öyle mi diyorsun?
Eşit ağırlıksa.
ağırlıksan.
Bak onun dediği farklı.
Ha şimdi alanına göre değişir. Ben sayısaldım.
Ha evet.
Ben sayısalcı arkadaşların A Y T yetiştirmesi lazım.
Hani
Evet.
Fen de var bir tarafta.
bizim öyle bir derdimiz yoktu.
Eşit ağırlığı
Evet.
Eşit ağırlıkta bir şey çözüyorduk bayağı hani.
yetiştirmesine gerek yok. Evet.
Eşit ağırlık tavsiye, sen bir tavsiye ver.
yüz elli dakika falan matematik
Aynen.
Aa evet hani şey bu arada yirmi dakikada sosyali bitirip kalan tüm vakitte e, A Y T mat çözebiliyordun.
çözüyorduk. Evet.
O yüzden süre tutmana gerek yoktu. Tam tersi hani uğraşabildiğin kadar uğraş diyorum ben genelde.
Ha, e, o da doğru.
Ama sayısalda şimdi A Y T fen yetiştirme mevzusu varsa ki galiba var.
Hmm. Var var var.
O zaman biraz onun dengesini yakalaman gerekiyor.
Fen de zor.
Çünkü T Y T mat gibi değil, biraz zor soru şey
Evet. Evet.
Ama siz de yine feni hızlıca halledip full mata yükleniyorsunuz diye biliyorum.
uğraştırıcı.
Öyle yapanlar var. Ben hep matematikten giriyordum. Kalanı fen ayırıyordum.
Ne kadar sürüyordu fen?
doksanla iki saat arası. doksan dakika.
Fen.
Fen.
Ha fe, fen pardon
Ha.
Fen, fen.
mat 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 kanka fen o kadar sürmez.
Ha.
Fen.
Fen bir saat civarı.
Mesela ben A Y T matı iki saatte falan çözüyorum genelde.
Fen bir saat ya. Ben yüz elli dakika çözüyorum. Tane tane çözüyormuşsun.
Gelmiyordu öyle.
Ha.
Fen biraz yayıyordum ben feni.
Yo mesela ben şey
Ya ya ya.
Feni yayıyordum.
yapıyordum. A Y T Mesela ben sosyalle başlıyordum, bir tur çözüyordum.
Biyolojim iyi değil çünkü.
Sonra A Y T mat'a geçiyordum. A Y T mat'ı biraz ciddi çözüyordum. Ama bazı sorular kalıyordu.
Aha.
Hı hı.
Sonra sosyale dönüp full bitiriyordum. Hani böyle üç beş tane soru kal- kalıyordu.
Hmm.
Onları bitiriyordum.
Anladım.
Aynen.
A Y T mat'a odaklanıyordum full hepsine.
Evet.
Çok iyi ya.
Hani böyle bir strateji yapmıştım. Böylesi iyiydi. Bunları Nasıl sınavında bunlara ilk kez karşılaşmamak için branş ve genel A Y T denemelerini önem, şey, yüklenmek lazım.
Evet ve bu stratejileri de
Ne başladım? Branşta diyorsun ki tutsunlar.
Hmm. Evet, branşta.
sayısalcılar tutsun diyoruz.
Sayısalcılar tutsun, eşit ağırlıkçılara sen tavsiye ver.
Tutsunlar.
Eşit ağırlıkçılara ben karışmayayım.
Eşit ağırlıkçılar abi tutmasın ben. Bence tutmasın çünkü çözebildiği kadar çözsün çünkü A Y T Mat'ta şey var.
Eşit ağırlıkçılar çözebildiği kadar çözsün.
Bence bilinen yerlerin A Y T Mat denemeleri çok iyi oluyor. Hani üç dört beşin, üç D'nin sarmalıklar bayağı iyiydi bence A Y T Mat soruları.
Evet.
O sorular şey değil böyle, ne bileyim T Y T Mat denemesi de hızlıca çözersin ve geçersin ya, öyle değil.
Evet.
Biraz maksimum verimi almanız gereken sorular bence. O soruları kaçırmayın. O yüzden olabildiğince fazla, olabildiğince e, tüm soruları uğraşarak çözmenizi ben öneririm.
Evet.
Özellikle eşit ağırlıksanız.
Aynen.
Bugün A Y T Mat konusunda bize yardımcı olmak için Enes buradaydı. Enes, tekrardan teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ ol beni konuk aldığın için. A Y T Matematik'te bildiğim her şeyi size aktarmaya çalıştım.
Aynen.
Uzun uzun konuştuk.
Evet, bir sorularınız falan olursa yorumlara yazabilirsiniz. Koçluk almak için de gene Instagram'da ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.
Tamam.
Bye.